Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü açılımımız bir iskambil falı. Yakın gelecekte ilk beş gün sizi neler bekliyor bakalım. Videolarımın devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Yakın gelecekte ilk beş gün sizi neler bekliyor bakalım. Bakalım. Birinci gününüzde parasal yönden bazı sıkıntılarınız olacak. Bir kadına bir miktar para vermek zorunda kalıyorsunuz. Yani bir şeyin karşılığında para çıkıyor elinizden. İkinci gün ise sağlık problemleriniz var. Bazı ilaçlar alıyorsunuz arkadaşlar ve bu ilaçlarınızda bir çeşit e, kısıtlamalar oluyor. Yani unutmuş olabilirsiniz içmeye ya da zamansız, yani farklı bir zamanda içmiş olabilirsiniz ilacınızı ya da alamadınız, içemediniz ilacınızı. Sağlık probleminiz o yüzden dengesizliğe uğramış.
Sıkıntılarınız o yönde olacak ikinci gün. Baş ağrısı yoğun olacak. Karın ağrısı, baş ağrısı ve kas ağrısı çok yoğunlukta olacak. Sağlık problemleriniz ortaya fazlasıyla ön plana çıkıyor. Ve e, sizden yaşça büyük bir erkek var. O kişiye e, birisinin aracılığıyla finansal yönden bazı işler yapmanız gerekiyor. Yani e, ya o, o kişiye para götürüyorsunuz ya o, o kişiden para alıp bir başkasına vermek durumunda kalıyorsunuz. Ama siz de payınızı almış oluyorsunuz. Üçüncü gün çalışmalarınız yoğun bir şekilde devam ediyor. Sizden yaşça genç olan yirmili yaşlarında bir erkek var. Bir tartışma yapıyorsunuz o kişiyle bir kadın hakkında. Ama o kadın zaten iyi biri değil. Hiç muhatap olmayın derim. Ve çok daha sakin, duru bir gün geçiriyorsunuz üçüncü gün. Dördüncü gün bir buluşmanız oluyor bir kadınla ve o kadın sizin sevdiğiniz biri. İlla ki yani aşk anlamında demiyorum. Arkadaşınız olabilir, akrabanız olabilir. O kişiyle görüşüyorsunuz. Sosyal medya aracılığıyla ilk önce, ondan sonra yüz yüze görüşebilirsiniz. İşleriniz sizin istediğiniz gibi gidecek. Aynı gün çok mutlu olacaksınız. Sadece gün sonunda saat dokuz sıralarında yani e, beklenmedik bir olayla karşılaşabilirsiniz. Bazı problemler gelişebilir ve sizi biraz gerebilir. Ama e, gelip geçici bir karar almanız lazım bir konu hakkında. O sizin canınızı sıkacak. Bazı şeyleri itiraf etmeniz gerekiyor bir konu hakkında. Onları halledeceksiniz. Yani duygusal yönden bazı konular var. Ve beşinci gün çok e, iyi haberler alıyorsunuz. Günün ilk yarısında, yani sabahtan öğleye doğru. Öğleden sonra biraz sıkıntılı geçebilir. Bazı işleriniz var, yolculuklarınız var, araba ile alakalı sıkıntılarınız var. Zamanla alakalı bazı sıkıntılarınız var. Yani zamanla yarışıyor olabilirsiniz. Yani yetişemeyebilirsiniz bazı yerlere. İki işi birden görmek istiyorsunuz. Ama günün sonunda gerçekten e, Her şeye rağmen iyiyim der, şükreder. O şekilde o beşinci günü de tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bazı problemleriniz var. Bir kadınla ve o, onun akrabasıyla, e, kan bağı olan biriyle, o kadınla ve onları çözümlemeye çalışıyorsunuz. Ama bir kişiyle paylaşırsanız o konuyu mutlaka sonucunu elde edebilirsiniz. Yani ne yapmanız gerektiğini o kişiden e, bilgi alabilirsiniz, öğrenebilirsiniz ve e, bazı konular var. E, onları kabul etmeniz gerekiyor. Tahammül edemediğiniz şeyler var. Onları e, sindiremiyorsunuz. Maalesef ki olan şeyler, yani bazı olaylar gelişiyor o kadınla alakalı. Ama bir ortak noktayı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bulursanız gerçekten ilerisi yani çok ferah, çok iyi şeyler sizi bekliyor olabilir. Evet arkadaşlar. Bugünkü iskambil falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.